Şehrimize tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sağ olasın.
Allah razı olsun. Buyurun. Tamam mıyız arkadaşlar? Tamam. Tekrar alalım. Teşekkürler. Arkadaşlar buyurun.
Allah ayağınıza
Arkadaşlar hoş geldiniz. Sayın Bakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bizleri yalnız bırakmayarak şehrimizi ziyarete geldi ve şu anda sizlere Giresun'daki çalışmalarla alakalı, bizim beklentilerimizle alakalı e, açıklamalarda bulunacaklar. Buyurun Sayın Bakanım.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye hayal edilen pek çok şeyi hayalden gerçeğe dönüştürdü. İnşallah bundan sonra da hayalleri gerçeğe dönüştürmek için bir yola girdik. Tabii on dört Mayıs aslında milletimiz için, ülkemiz için büyük bir fırsat. İnşallah bundan sonra bu yirmi bir yıldır devam eden istikrar süreciyle gelişen, büyüyen Türkiye'nin önü daha da açılacaktır. Yıllarca çok bedeller ödedik. Terörle boğuşturdular bizi. Terör belasına bulaştırdılar bizi. Bizim günlük ihtiyaçlarımızın, ülkemizin geleceği için maalesef konuşamadığımız çok yıllar oldu. Terörle boğuştuk. Ama ne oldu? Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü iradesi, güçlü liderliği ve AK Parti'nin güçlü kadroları sayesinde ülkemiz terörü başından def etmiştir. Terörü başımızdan def ettiği için bugün Giresun'da yapılacak yatırımlardan, açacağımız projelerden, başlayacağımız projelerden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. O yüzden maalesef karşımızda bir ittifak oluşturuldu. Dikkat ederseniz Türkiye düşmanı kim varsa bu ittifakı destekliyor. Ve de açık açık destekliyorlar. Ya teröristlerin desteklediği ittifak kazanacak ya da teröristlerle mücadele eden Tayyip Erdoğan kazanacak değerli arkadaşlar. Bakın bu yirmi bir yıllık istikrar süreci sayesinde artık Türkiye önündeki elli yılı planlar duruma geldi. Yani yirmi bir yıl öncesinde de bir Türkiye vardı değerli arkadaşlar. Başbakan da yazar kasa fırlatılan günleri gördük. Sadece birkaç ay süren iktidarları gördük. E ne oldu? Ülkemiz zarar gördü, milletimiz zarar gördü. Ama bugüne geldiğimizde bakın yirmi dokuz bin kilometre bölünmüş yoldan bahsediyoruz. E yaptık da ne oldu? Bakın yirmi dokuz bin kilometre yol sayesinde her yıl sadece akaryakıttan tam bir milyar litre tasarruf sağlıyoruz. Tam yedi milyar saat zamandan tasarruf sağlıyoruz. Sevdiklerimize daha fazla vakit ayırıyoruz. İşimizde gücümüzle ilgileniyoruz değerli arkadaşlar. Hepsini bir tarafa bırakın. Bakın bu yapılan yatırımlar sayesinde, sadece karayolu yatırımları sayesinde trafik kazaları tam yüzde seksen iki oranında azaldı. Bakın bu yaptığımız yollar sayesinde her yıl tam on üç bin tane vatandaşımızın canını kurtarıyoruz değerli arkadaşlar.
İşte vatanı sevmek budur, millete hizmet etmek budur değerli arkadaşlar. Biz fazla konuşmayız, İcraatlarımız konuşur. Bakın yirmi yıl önce yirmi beş milyar dolarlık ihracat rakamı vardı Türkiye'de. Bugüne geldiğimizde bunu geçen ay bir ayda hallettik. Tam iki yüz elli dört milyar dolarlık yıllık ihracattan bahsediyoruz. E, Cumhurbaşkanımız hedef verdi. Tam bir trilyon dolar ihracat hedefi verdi. Bu doğrultuda çalışacağız ve kısa zamanda ona da ulaşacağız. Kimsenin endişesi olmasın. Bugün sadece AK Parti hükümetleri zamanında Giresun'a tam otuz yedi milyar liralık yatırım yaptık değerli arkadaşlar. Hepsi Giresun'un büyümesi, Giresunluların hayatının kolaylaşması içindir. Elhamdülillah hedeflerimiz var. O hedefler doğrultusunda bütün Giresunlularla beraber çalışmaya devam edeceğiz. Bakın Eğribel Tüneli dünyanın en riskli yollarından bir tanesi. beş bin yedi yüz metre. Geçen yıldan bu tarafa tek tüp olarak hizmet veriyor. Şimdi iki tüpünü de bitirdik. Tamamen bitti. İnşallah on dört Mayıs'tan sonra rahat bir şekilde hep beraber Eğribel Tüneli'nin şaşalı oradaki beraber içinden geçeceğiz. Evet, Giresun şehir merkezinde yakından ilgilendiren hemen yanı başımızdaki katlı kavşak projemiz. Projelerimizi bitirdik, yatırım programına koyduk. Burayı da Giresun'un silüetini bozmadan buraya yakışır bir şekilde alt geçit olarak yapıyoruz. yedi Haziran'da da ihalesi var. Hayırlı uğurlu olsun Giresun'a. Vereceğiniz güçle daha fazla yapacağız. Sağ olun.